Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Bugün sizlerle bu kordonu çalışacağız. Ben de henüz daha bitiremedim. Ee, bir sürü yarım işimin arasında buna başladım ve ne zaman biter bilemiyorum. Ama istekler oldu. Onun için sizi fazla bekletmeyeceğim. Şöyle yakından göstereyim. Döne döne giden gayet şık bir kordonumuz. Şöyle çevireyim. Bunu her renkte yapabilirsiniz. Bileklikler, kolyeler yapabilirsiniz. Çok daha uzun yapıp önden birleştirip aralarına, e, uçlarına aparatlar takabilip e, veya yapraklar yapabilirsiniz peyote tekniğinde. Çok yönlü kullanabilirsiniz ve gayet de basit yapımı. Hemen geçelim. Ben yine aynı renkleri kullanacağım. İğnem, iplim hazır. E, ipimin son kısmına bir tane kum bağladım. E, yaparken boncuklarım çıkmasın diye belirli bir e, pay bırakıp şöyle ben ortasına sarı kullandım. Yani sarı e, boncukların üzerine bu spiralleri yapacağım. Onun için ilk önce dört tane sarı boncuğumdan iğnemi alacağım arkadaşlar. Şöyle dört tane boncuğumu aldım. Fren olarak kullandığım boncuğuma getirdim ve şöyle parmağımın arasına ipimi aldım, sıkıştırdım. Şimdi iki tane, yani buna dört tane aldığım için dört tane renkli boncuğa ihtiyacım var. İki tane turuncu, iki tane de kahverengi alacağım ben. Bunu da şöyle iyice aşağıya indirelim. Şimdi başladığım ilk sarı kum boncuktan dördünden birden geçeceğim. Ters yönden şöyle, yani başladığım hizadan dördünden geçtim ve bunu şöyle bir çember haline getirdim arkadaşlar. Arasına sarı boncuk gelecek dedik. Yani bende sarı, sizde farklı renk olabilir. Bunu aşağıya doğru uzatarak kat kat inerek döne döne gideceğiz. Bunun için bir sarıya ve yine iki turuncu, iki kahverengi boncuğa ihtiyacım var. Şöyle alalım.
Ve yine ipimin en alt kısmına getirdim. Şimdi alttan sayarak dört tane sarı boncuktan geçeceğim. Üstte bir tane fazladan kalmış oluyor. Şöyle geçirdim ve böyle bakarsak hafif, yani bir boncuk aşırıya kaymış olduk. Yine bir sarı, iki turuncu ve iki kahverengiyle devam edeceğiz. Bundan sonra zaten hep şu şekilde devam edeceğiz. Bir sarı, iki turuncu, iki kahverengi. İpimin alt kısmına getirdim ve şöyle sıkıştırdığımda görüyorsunuz ki sarılarım birer boncuk ilerliyor. Ama ben yine alttan başlayarak bir, iki, üç, dört boncuğumu saydıktan sonra dört tane kumdan birden iğnemi geçirdim. Böylelikle bir kat daha aşırıya kaydım ve spiralim yavaş yavaş oluşmaya başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç böyle döne döne aşırıya ineceğiz. Bunun için hep bir ortaya, e, zemine diyeyim ben. Boncukları işlediğiniz, yani bu durumda sarı boncuğa ilave ediyorsunuz. Bir sarı, iki turuncu ve iki kahve. Tekrar bunu aşırıya kadar indirin. Şöyle parmağınızla doladığınızda yine alttan bir, iki, üç, dört tane sarı kum saydım ve dördünden birden geçtim. Şöyle çektiğimde buraya bir tane daha oturttum. Şimdi artık yavaş yavaş bunun kat kat aşırıya inip de dolandığını görüyorsunuz. Yani yaptıkça modeliniz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha yapalım.
İndirdik. Parmağıma doladım. bir, iki, üç, dört tane boncuğumu saydım, sarı boncuğumu ve üstten aşağıya doğru dördünden geçtim. Bakın, sarı boncuğum ortada kalıyor ve ben böyle kat kat aşağıya doğru iniyorum. Gayet basit bir model. Çok kullanılan bir model. Bana biraz yavaş ilerliyor gibi geldi ve yanı sıra da bir sürü başka projelerim olduğu için başladım, bitmedi. Böyle sıkıldıkça, değişiklik aradıkça elime alıp tekrar yapabileceğim bir şey. Bakın, tekrar iğneme bir bonc-, bir sarı, iki turuncu, iki de kahve aldım. Şöyle belli. Bunları buraya aşağıya getirdim. Ve sarı boncuğumdan bir, iki, üç, dört tanemi saydım. Üstten aşağıya doğru iğnemle geçtim. Ve bir tane daha spiral oturttum. Bazen ipiniz e, takılabiliyor aralarda. Onlara dikkat edin. Güzelce böyle yan yana otursun. Tekrar bir sarı, iki turuncu, şöyle indirdik. bir, iki, üç, dört tane sarımdan geçtim. Normal kapama kullanıp da e, kolyelerde yapabilirsiniz ama bu tür e, yani benim gördüğüm kadarıyla bu kordonlar genelde daha uzun tutularak uçlarına yapraklar veya aparatlarla önden kapanıyor. Veya tilki kuyruğu yapabilirsiniz. Ben de aslında o niyetle başlamıştım. Ama renkleri sonra tilki kuyruğuna uygun gelmedi bana. Yani siyah beyaz belki daha çekici gözükür. Onun için çabuk sıkıldım, vazgeçtim. Öyle kenarda değişiklik aradığımda elime alabileceğim bir model oldu. Şöyle bakın, yine bir sarı, iki turuncu, iki kahve aldım. Şimdi biraz kısa olduğu için biraz zor tutuluyor ama uzadıkça daha rahat olacak. bir, iki, üç, dört tane sarımı saydım. Aradan şöyle üç, dört sarımdan geçtim. Bakın hemen model belli olmaya başladı. Yine bir sarı, sarımı kaybettim. Şöyle iki turuncu, iki kahve, aşırıya kadar indirdim. Parmağıma doladım. bir, iki, üç, dördüncü sarıdan batıp dört tanesini bir de aldım ve böyle bunu devam ettireceksiniz arkadaşlar. Dolana dolana aşırıya iniyor. Aynı bu yapmış olduğumda gördüğünüz gibi biraz e, gevşek duran bir model. Onun için devamlı e, aldığınız boncukları aşırıya itip şöyle parmağınıza sıkıştırıp yapacaksınız. Ama gayet şık ve değişik. Şöyle çevirdiğimde birkaç tane daha yapayım. Ondan sonra zaten hemen olayı çözmüşsünüzdür siz. Çok basit gerçekten. Şöyle bir sarı, iki turuncu, iki tane kahve, dörtle başlıyorduk. Sonra dört tane renkli boncuk, yani iki turuncu, iki kahve alıyorduk. O dört taneden geçiyorduk.
bir, iki, üç, dört. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Bunu böyle örmeye devam edeceksiniz. Gerekli olan boya kadar ve güzel güzel uçlar, kolye uçları takıp bana Facebook sayfama gönderirsiniz. Sevinirim. Benden bugünlük bu kadar. Umarım hoşunuza gider. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.